Lise, meslek lisesi ve ön lisans öğrencilerinin dikkatine.
Okan Kampüs KPSS kursları 23 Haziran 2013 günü sizleri ücretsiz ödüllü deneme sınavına katılmaya davet ediyor.
Okan Kampüs KPSS 39 hafta 245 saat lise ve ön lisans kursları başlıyor.
Okan Kampüs KPSS kursu stadyum girişi Okan Sürücü kursu yanında.
Telefon 244 97 97.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nin kimya laboratuvarından sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, Milli Eğitim Müdürlüğü ARGE ile Balıkesir Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesi işbirliğinde bir çalıştay var burada gerçekleşiyor. Biz de o çalıştaydayız. Nedir çalıştay? Neler yapılıyor? Neyi kapsıyor? Ne oluyor burada? Bütün bunları öğreneceğiz ve sizlere aktaracağız. Öncelikle hemen Şube Müdürü Mürsel Sabancı ile Milli Eğitim Şube Müdürü Mürsel Sabancı'dan konuyla ilgili bilgi alalım. Sonra hocalarımızla ve öğretmenlerimizle devam edeceğiz.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle çalıştayımıza. Programdan biraz kısaca bahsedeyim. Ortaöğretim programları çalıştayı, ortaöğretim programında yenilenen öğretim programlarının öğretmenlerimiz tarafından felsefesinin daha iyi kavranılması, ilimiz eğitimine akademik anlamda katkı sağlaması, hem eğitimin kalitesini yükseltmek adına değişen eğitim programlarının incelenmesi, aynı zamanda kaynaşıklık ve ardışıklık durumlarının ele alınması, 4 branşta arkadaşlarım daha tartışma imkanı bulması adına böyle bir çalıştayı üniversitemizin çok değerli, kıymetli hocalarıyla beraber organize ettik. 100 kadar öğretmenimizi 3 günlük bir çalışma, ikinci günündeyiz. Çok keyifli, çok kıymetli içerik paylaşımlarıyla devam ediyor. Çalışma sonunda da raporlarımızı biz hem Balıkesir Eğitim Yönetimi yönetimcileriyle paylaşacağız, hem eğitimcilerimize paylaşacağız, hem de bakanlık boyutuyla aktararak paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet. Şimdi yani lisedeki bütün öğretmenler burada mı yoksa isteyen öğretmenlerimiz mi geldi? Nasıl bir uygulama var burada?
Çalıştay duyurumuzu çıktık, online başvuru aldık. Tamamıyla gönüllü arkadaşlarla çalışıyoruz.
Evet.
Burhaniye'den de, Bandırma'dan da, Edremit'ten de, merkezden de, farklı okullardan, farklı ortaöğretim kurumlarından katılımcılarımız var. Her branştan var. Zorunluluk yoktu. Gönüllülük anlayışıyla yürütüyoruz. O yüzden de verimlilik son derece yüksek.
Peki diğer illerde var mı bu? Sadece Balıkesir'de mi?
Yok, şu an dün Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı ile görüştüm. Bugün tekrar görüştüm.
Bu örnek bir çalışma. Onlar da iyi dileklerini arkadaşlara iletmemizi söylediler. Ben onu buradan aracılığınızla ileteyim. Keyifli ve güzel bir çalışma. Hakikaten Türkiye'de örnek olacak bir çalışma.
Evet. Ama Balıkesir tabii ki proje kapsamında, proje alanında birçok ile örnek olan projeleri gerçekleştiriyor. Bu da onlardan biri ve bir de Balıkesir, şimdi Sayın Valimiz de onu her platformda ifade ediyor. Balıkesir Milli Eğitim'de hiçbir mazereti yok. Bundan sonra ilk onda olacağız diyor. Bu da o yolda yapılan çalışmalardan biri de diyebiliriz, değil mi?
O sürece önemli bir katkı. Evet.
Peki, hocamızı tanıyalım, sizi bir tanıyalım.
Profesör Doktor Canan Nakiboğlu, Necatibey Eğitim Fakültesi Orta Öğretim Fen ve Matematik Alanlar Bölümü Kimya Eğitimi Anabilim Dalı.
Epey uzun titriniz. Şimdi biz alta ismi yazsak epey birkaç satır olacak.
Ama adını doğru söylemek gerekir.
Evet, ben de onun için sordum. Buradan da okumadım. Burada var isminiz ama siz tam geniş bir şekilde. Hocam, şimdi kimya bizlerin de geçtiği o sıralardayken o kimya, işte fizik, matematik, bu dersler insanlara biraz zor gelir. Yani talebe öğrencilere biraz zor gelir. Şimdi burada tabii ki öğrenciye zor gelen bir şeyi, pek sevilmeyen bir şeyi anlatan hocalarımızın da biraz sıkıntılı olabileceğini tahmin ediyorum. Yani onlar da böyle Ali Ala böyle çok severek karşısında olmayan öğrencileri hem ısındıracak hem o dersi verecek. Burada biraz da buna yönelik bir çalışma oluyor mu?
Oluyor tabii ki. Zaten bugünkü tartışmamızın içinde öğrenciler neden kimyayı sevmiyorlar?
Evet.
Ya da işte anlamıyorlar, neden anlamıyorlar? Anlamıyorlarsa sevmiyorlar tabii. Bunu tartıştık ve iyi herhalde olduğunu düşünüyorum herkes açısından.
Evet.
Çünkü tartışmamız sonucunda bir bakış açısı değişimi olduğunu ben fark ediyorum. Zaten bu çalıştayımızın çıkış noktası programlardaki yeni değişiklik ve önümüzdeki yıldan itibaren 9. sınıflarda başlaması. Ben daha çok bu programların felsefesi nedir onu arkadaşlarımıza anlatmaya çalışıyorum. Çünkü doğaldır ki her yıl bir şeyler değişiyor. Biz akademik çalışma yapanlar yeni çalışmaları takip edebiliyoruz. Ama arkadaşlarımızın bunu takip etmesi zor. Çoğu yabancı dilde yazılmış yayınlar. Ben burada öncelikle arkadaşlarımızın neler oluyor onlardan haberdar edip bu programlar buna bağlı olarak nasıl değiştirilmiş bunu göstermeye çalıştım ve bunun sonucunda çok güzel bir gelişmemiz var. Biz bunu daha iyi nasıl anlatabiliriz? Öğrencilerimiz daha iyi nasıl anlayabilir? Bu konuda da güzel alışverişlerde bulunduk.
Peki bu yıl müfredat değişecek. O değişecek değil. 9. sınıflar o değişimin henüz daha o kitaplara yansımadığını anlıyoruz. Bu çalışmalarda onlara bir ışık tutacak, öyle mi?
Yani bunu bilemiyoruz. Kitaplar çünkü şu anda bizim edindiğimiz bilgiye göre taslak halinde olabilir. Yani bu konuda geç kalmış olabiliriz.
Evet.
Ama her seferinde umuyoruz buradan çıkacak sonuçlar dikkate alınarak program bir gözden geçirilir. Kitaplar yazılırken bunlar dikkate alınır ki bizim en önemli tartışmamızın bir noktası da şu: program yazılıyor, güzel de yazılabilir ama kitaplar buna ne derece uyuyor?
Bu vardığımız sonuçlardan bir tanesi de bu. Umarız bundan sonra kitap yazarları bunu da dikkate alabilir.
O müfredatın sıralaması, ardışıklığı az önce Mürsel Bey de bahsetti. Çok önemli değil mi?
Kesinlikle. Programın tabii birkaç boyuttan incelemesi var. Biz burada sadece programın kendi içinde, örneğin bir kimya dersi öğretim programının kendi içindeki ilişkisi nasıl, ardışıklığı nasıl? Bir de yarın bakacağımız biyoloji, fizik ve matematikle ilişkisi nasıl? Çünkü kimya olsun, fizik olsun ciddi matematik kavramları gerektiriyor ya da birbiriyle iletişim halinde iletişim halinde olan konular var. Bunları da yarın incelemeyi düşünüyoruz. Bu şekilde toplu halde programlara bakmış olacağız.
Peki bir hocam öğretmenimizle konuşsak, burada az önce ders demeyeyim de tartışma esnasında katılanlar vardı. Evet hocam, sizi bir tanıyalım.
İsmim Adnan Hasan Koç, Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeniyim.
Tamam, ev sahibi olarak sizin konuşmanız gerekiyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de tesadüfen geldim ama evet.
Tamam. Biz de burada yani öğrencilerimize daha iyi nasıl faydalı olabiliriz? Kimya dersini öğrencilerimize daha anlaşılır şekilde, daha sevimli bir şekilde nasıl yaklaştırabiliriz? Bu konularda aydınlanabilmek için öğretim görevlilerimizin bize önereceği fikirleri anlayabilmek için gönüllü olarak katıldık. İyi şeyler öğreniyoruz. İnşallah bunların uygulamasını da iyi yapabiliriz. Tabii burada incelediğimiz müfredat yeni bir müfredat. Şimdi bizler eskiyiz. Müfredat yeni. Buna ne derece ayak uydurabiliriz? Henüz daha program karşımıza gelmeden bu yaklaşıma kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz burada. Bizim için faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Diğer teknik konularda da aydınlanmaya çalışıyoruz elimizden.
Peki sizden de sizi bir tanıyalım önce, sizden de birkaç cümle alalım.
Nilüfer Oral, Balıkesir Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeniyim. Ben de bu çalışmanın çok faydalı olacağına inanıyorum. Ama hocama da katılmamak elde değil, ona da katılıyorum. Şöyle ki ayak uydurma konusunda belki bazı problemler yaşayabiliriz. Ama Canan hocamın da belirttiği gibi müfredat, kitap artı bir YGS, LYS ayağımız var, ÖSYM ne derece paralellik zikredecek, o çok önemli bizim için.
Peki öğrencilerde siz hissediyor musunuz? Mutlaka tabii ki hissediyorsunuzdur. Hem böyle pek sevgiyle yaklaşılmıyor hem de bir de anlamıyor gibi bir görüntü oluşuyor. Nasıl oluyor?
Amacımız da bu.
Evet.
Yani nasıl daha anlaşılabilir düzeyde biz öğrencilerimize bilgilerimizi aktarabiliriz? Buradaki toplanma amacımız da bu zaten.
Mesela sizin okuduğunuz dönemde lisede verilenlerle şimdi verilenler müfredat açısından çok farklı mı?
Farklı tabii ki. Çok farklılıklar var.
Sizin zamanınızda daha mı fazlaydı? Ve bunlar niye verildi dedikleriniz var mıydı içinde?
Mutlaka öğrencilik psikolojisiyle de yaptığımız şeyler olmuştur. Yani eleştiriler olmuştur ama şu anki yaklaşım biraz daha böyle basitleştirip ama aynı zamanda zorlaştırmaya da yönelik. Biz de bunu çözümlemek için zaten.
Hocam, kimya bilgileri bizim ömrümüzde, hayatımızda nerede işimize yarıyor diye şöyle bir cümle söyleyeceğim ama uzun da olabilir, söylemek istemiyorum. Yani günlük hayatta bizim yaşantımızda, hayatımızı sürdürdüğümüzdeki rolü nedir? Şöyle bir
Yani bir salatanızı yaparken de döktüğünüz sirke kimyasal bir malzemedir. Tabii ki mutlaka her yerde.
Ama içeriğini pek bilemeyebiliriz.
İşte onları öğretmeye çalışacağız.
Evet. Yani biraz pratiğe mi dökülse onu öneriyor musunuz?
Zaten amaç konu o. Yani buradaki programın amacı o. 9 ve 10. sınıflarda daha pratiğe yönelik o.
Bu konuda bir bayan hocamıza daha döneceğim. Sizin söylemek istediğiniz var mı? Pratiğe dökme açısından.
Aslında kimya, ben şöyle başlarım 9. sınıfta öğrencilere, hiç çevrenizde bir kimya laboratuvarı gördünüz mü derim. Çocuklar da görmedik der. O zaman anneniz bir kimya laboratuvarında çalışıyor derim. Çünkü 9. sınıfın müfredatı, eski müfredat tamamen annesinin evde uyguladığı yöntemlerdir. Mesela ayrışma yöntemi. Biz çayı süzmeniz bile bir kimyadır, bir ayrıştırma yöntemidir.
İşte böyle verilse, yok formüllerle bilmem nelerle.
Aslında formüller değil. Sık sık biz müfredat değiştiriyoruz. 6. yılı sanırım bundan önce, 6 yıl önce bir müfredat değişti. 9. sınıfı basitleştirmişlerdi. 10, 11, 12 çok yoğundu. Ama 10. sınıfta çocuk kimya ile tanıştığında çok yoğun bir programla karşılaşıyordu. Fizik konularıyla başlıyordu, kimya vermeye çalışıyorduk, çocuk bocalıyordu. Şimdi bu müfredatta görüyoruz ki 9'da ve 10'da kimyayı sevdirmek amaç edinilmiş.
O zaman iyi, bu yapılanlar olumlu gelişme.
9 ve 10. sınıflarda kimyayı sevdireceğiz. Çocuk 11. sınıfta olgunlaşacak ve çok yoğun bir kimyaya girecek. Yani 11 ve 12'de çocukların canı çıkacak. Eğer kitaplar da buna göre bunun paralelinde yapılırsa çok güzel bir
Ama hoca hanım, futbol oynarken canı çıkıyor, bırakmıyor. Sevdikten sonra 9'da 10'da siz sevdirin. İşte 9'da 10'da sevdirin, 11-12'de bizim canımız.
9'da 10'da çok sevdireceğiz gibi geliyor bu müfredatta.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Evet sevgili seyirciler, bir diğer sınıftayız. Fizik bölümündeyiz. Hocam sizi tanıyalım.
Doçent Doktor Sabri Kocakülah, Necati Bey Eğitim Fakültesi'nde görev yapıyorum.
Evet hocam, şimdi bu yıl müfredatta 9. sınıflarda bir değişiklik olacağı, onunla ilgili bir çalıştay yapıldığıyla ilgili bilgi aldık az önce Mürsel hocamızdan ve diğer kimya bölümünden. Sizin bu konudaki görüşlerinizi de almak istiyorum.
Evet, programlarımız yeniden yapılandırıldı. Bu seneden başlayarak 9. sınıflarda yeniden yeni programa uygun olarak üniteler, öğretim programları yeniden uygulanmaya başlanacak. Biz de öğretmenlerimizle 3 gün boyunca burada bu programları gözden geçirip varsa önerilerimiz neler, onları tartıştık, konuştuk.
Umarım bu öneriler doğrultusunda daha iyi bir öğretim programı, daha iyileştirilmiş bir öğretim programıyla bir çalışmayı tamamlamış olacağız.
Evet, bu müfredatla ilgili hep birlikte burada tartışıyorsunuz. Nasıl olur, bundan sonra nasıl yapılabilir gibi.
Evet.
Peki şimdi kimya bölümünde dendi ki yeni müfredat 9 ve 10. sınıfta kimyayı böyle sevdirecek, onları ısındıracak bir takım yeni müfredat kondu, yani bilgiler kondu şeklinde ifade edildi. Fizikte nasıl?
Fizikte de olabildiğince güncel hayattan örneklerle fazla matematiksel işlemlere girilmeden vurgusu yapılarak söylenilmeye çalışıyor. Bu konuda biz fiziğin dili sonuçta matematik olduğu için matematiksel işlemlere girmeden değil de hani matematiksel işlemleri çok abartmadan da belki de yine de fiziksel kavramları, konuları günlük yaşamdan örneklerle vurgulanması gerektiğinin uygun olduğu görüşündeyiz.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Hocam bir şey sorabilir miyim size? Önce sizi bir tanıyalım.
Seyit Ali Yarma, Sırrı Yırca Anadolu Lisesi fizik öğretmeni.
Evet. Hocam şimdi fizik derslerinde hep o sıralardan geçtiğimiz için hatırlayabildiğimiz kadarıyla veya çocuklarımızdan bize gelen o dönütlerden anladığımıza göre o formüller içinde boğuluyor muyuz biz? Boğuluyor muydu çocuklar? Neden pek fazla sevmiyorlardı fiziği?
Fiziği tabii görselliği daha az olduğu için deneye dayalı bir ders.
Evet.
Bu deneyle fazla haşır neşir olmadıkları için biraz da korkuyla yaklaşıyorlar. Matematiksel işlemlerde bunları boğuyordu tabii. Ama bazı şeylerde de matematiksel işlemler yine gerekiyor.
Evet. Ama dünyanın bile düzeni bir fizik kanunuyla değil mi? Yani bir fizik her yerde, her şeyde, yani temeli fizik diyoruz. Onun o çağlarda alması gereken veya akademik yönde gitmeyecekse çocuk o kadar derine dalmasına gerek var mı gibi bir takım sorular gelebilir aklımıza. Sizin görüşleriniz ne bu konuda?
Yeni müfredatta zaten 9 ve 10. sınıflarda tadımlık veriyor fizik konularını.
Evet.
Çok fazla ayrıntıya girmeden bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Öğrenci zaten seviyorsa bundan sonra diğer bölümlere, fiziği seçeceği bölümlere yönlenebiliyor.
Peki bunu bir olumlu gelişme olarak kaydedebilir miyiz? Yoksa yine eski hamam eski tas devam eder de diyebilir miyiz?
Takiyettin Demirbilek, Fen Lisesi'nde fizik öğretmeniyim. Sınav sisteminin eğer değişecekse yeni yapılan müfredat, yani hafifletilmesi, sevdirilmesi güzeldir. Ama bunda dediğim gibi önümüzde bu sınav sistemi barajı olduğu sürece mutlaka fizikte matematiksel işlemlerin, yani o yorulmanın mutlaka olması gerektiği düşüncesindeyim.
Daha çok laboratuvara dayalı yapılması gerekir. Yani önümüzdeki sınav sisteminin değişmesi gerekir. Kısaca onu demek istiyorum. Evet. O değişirse fizik daha sevimli hale gelir.
9'da 10'da biz yumuşatıyoruz ama sınavda önüne dağ gibi sorular çıkacaksa hiç kıymeti yok.
En basiti cumartesi günü bir matematik sınavı gördük. Yani Fen lisesinde en iyi öğrencilerin bile 10 boş, 8 boş, 7 boş, en iyi yapan bir boş öğrencimiz var. Buna rağmen basitleştirmeye çalışıyoruz. Önce üniversite sınavında kesinlikle bir netlik kazanılacak. Ben bu düzeyde şu basamaklarda sınav sorusu soracağım denilecek. Müfredatlar da ona göre ayarlanacak. Evet, müfredatlar hafifletiliyor, sevdirilmeye çalışıyor, içi boşaltılmaya çalışıyor ama önündeki barajın seviyesini arttırırsan o zaman...
Tabii ama şu çalıştay zannediyorum sizin bu görüşlerinizin de yansıtılacağı bir...
Biz arkadaşlarla birlikte bunu tartışıyoruz. Hocalarımız da şube müdürlerimiz de bunları Ankara'ya iletecekler görüşlerimizi. Umarım bu görüşlerimizden olumlu bir sonuç alırız.
Evet, sizi tanıyalım.
Feridun Çetrez, Balıkesir Lisesi. Hazırlanan müfredata yönelik olarak kitap içeriklerinin çok hassas bir şekilde değerlendirilip öğrenciye başka kaynak aramayacak düzeyde kitap hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Bu müfredat tabii ki öncekine göre benim açımdan olumlu, ancak bu içeriği kapsayan ve öğrenciye biraz önce de söylediğim gibi başka kitap arayışına yöneltmeyecek kitap hazırlanması gerektiğini düşünüyorum.
Peki, size de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, şimdi de biyoloji öğretmenlerimizin bulunduğu bölümdeyiz. Hocamızı bir tanıyalım.
Osman Yıldırım.
Osman Hocam, şimdi alt sınıflarda diğer fizik ve kimya sınıflarını dolaştık. Onların duygu ve düşüncelerini aldık. Yapılan çalışmayla ilgili görüşlerini de aldık. Şimdi müfredat değişiyor. Yeni bir müfredata uygun olarak öğretmenlerle nasıl bir felsefesi olur, nasıl bir mantalitede verebiliriz'i tartışıyorsunuz anladığımız kadarıyla. Sizin bu konudaki görüşlerinizi almak istiyorum.
Program çok kapsamlı bir şey. Evet. Felsefesi ayrı. Sadece biz işin mutfağında olarak belli bir bölümünü tartışıyoruz programın. Evet. Örneğin konular ne ölçüde tutarlı, öğrenmeler öğrenme ilkelerine ne ölçüde uygun, kaynaşıklık, dikey ve yatay ilişkiler ne ölçüde öğrenme, öğrencilerin öğrenmelerine hizmet edecek tek şekilde tasarlanmış, o boyutlarına bakıyoruz.
Evet. Bu konuların ardışıklığı falan, bütün bunları tartışıyor musunuz?
Sadece o ağırlıklı olarak zaten onları tartıştık.
Onları tartışıyoruz.
Anladım. Evet. İşin felsefi boyutuna, teknik boyutlarına,
Biyolojide de çok önemli mi hocam o ardışıklığın?
hayatın her kesiminde önemli bir şey. Kahve pişirirken de önemli.
Neyi nasıl yapacağının bir sırasını yapacaksın.
Hani emeklemeden yürünmez gibi.
Sıralamasını yapacaksın. Bizim ders biraz daha zor diye tanımlamış, basitleştirdiğini söylüyor arkadaşlar. Burada biz biyoloji anlatırken onları tartışıyoruz şu anda. Fizik, kimya ve matematiğe ihtiyacımız var birçok konularda.
Biyolojide de.
Ha, biyolojide çünkü fiziksel bir varlığız, kimyasal bir varlığız, ayrıca matematiksel bir bütünlüğümüz var yani.
Evet. Peki.
O yüzden onlara ihtiyacımız var.
Evet. Tabii insanın biyolojik yapısı. Ama hocam şunu da derler hep. Eskiden çok söylenirdi o. İşte biz biyolojide öyle şeyler öğrendik ki sonradan hiç bize lazım olmayacak bilgiler de vardı deniyor. Günümüz müfredatında da var mı? Bu yeni müfredatta öylesi bilgiler çıkarılıyor mu, ayıklanıyor mu?
Şimdi öylesi bilgiler ayıklanıyor diyebilirim de. Yani o bilgilerin ayıklanması bir felsefeyle ilgili, bir mantıkla ilgili. O bilgiler bir süreçtir. Biyoloji bir süreçtir. 3,5 milyar yıllık hayatın macerasını alır. İnsanlık tarihi insanın maceralarını alır. Ondan ders çıkarırız. Biz de 3,5 yıllık maceradan ders çıkarmak zorundayız. Yani insanlık tarihiyle biyoloji tarihi örtüşür. Bizim öğrenmelerimiz ve tecrübelerimiz var.
Siz hocam daha o zaman müfredata daha yeni bilgiler de eklensini herhalde savunmuyorsunuz. Yani onu demiyorsunuz.
Yorumlanmasını, yani doğru yorumlanmasını istiyoruz.
Yorumlanması, evet. Evet.
Doğru yorumlanmasını. Öğrencilere fazla yük getirmeden doğru yorumlanması, çok fazla kavramı olmadan, çok daha fazla kavramı olmadan öğrencinin düşünmesine hizmet edecek, akıl yürütmesine hizmet edecek. Programın başında da yazıyor. Diyor ki biz problem tanıyan, problem çözen, rasyonel olan, analitik düşünen insan yetiştirmek istiyoruz diyor. Ona ne ölçüde hizmet eder bir program diye bakmak durumundayız. Ona bakıyoruz.
Peki genç öğretmenlerimize de bir sorayım hocam. Onların görüşlerini size göre biraz genç. Fazla değil de biraz genç. Evet. Sizi bir tanıyalım.
Ben Sibel Özatlı, biyoloji öğretmeniyim. Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nde.
Biyoloji öğretmeni. Evet. Şimdi tesadüf hiç tanımıyoruz ama hep ilk söz verdiğim hep Sırrı Yırcalı'dan sizden çıktı.
Aynı zamanda ev sahibiyiz.
Programı izleyince de göreceksiniz ama tamamen tesadüf, onu söyleyeyim. Peki hocamızın söylediklerinin doğrultusunda, minvalinde sizin düşünceleriniz nedir?
Şimdi hocam tabii ki buradaki birçok arkadaşımın da öğretmeni aynı zamanda Necati Bey Eğitim Fakültesinden. Ve şunu söyleyeyim, gerçekten hocamın dediği gibi biyoloji bir süreç ve bir aşamalılık gerektiriyor. Canlıların basitten karmaşığa doğru incelenmesi gerekiyor. Bu açıdan tek tek ünite bazında biz kazanımların gerçekten öğrenciler tarafından bunu kazanabilir mi? Bunu hizmet ediyor mu? Onun incelemesini yapıyoruz şu anda.
Evet. Peki yeni müfredatın kapsamını şöyle bir gördüğünüzde Eskiye göre, bundan önceki yıllara göre olumlu mu buluyorsunuz yoksa yine aynı düzeyde, aynı doğrultuda gideceği yönünde mi düşünceniz nedir?
Baktığımızda pozitif yönlerinin yanında negatif yönlerinin de olduğunu hep beraber çıkarıyoruz. Hani tamamen olumlu diyemeyiz, tamamen olumsuz da diyemeyiz.
Peki tabii ki bütün bunlar rapor halinde getirilirken bu görüşler de yansıyacak değil mi hocam? Evet. O zaman onun için bu çalıştay çok önemli ve Türkiye'de de sadece Balıkesir'de yapılıyormuş ifade edildiğine göre, evet.
Evet. Tek, evet.
Balıkesir eğitimde de önde olması gerekiyor. Başka bu konuda görüş bildirmek isteyen varsa alabiliriz. Yoksa diğer sınıfa geçeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, şimdi de matematik öğretmenlerimizin bulunduğu sınıftayız ve üniversiteden hocamızla birlikteyiz. Tanıyalım.
Ben doçent doktor Hülya Gür, Necatibey Eğitim Fakültesi'nde matematik eğitiminde anabilim dalı başkanıyım. Bu çalıştaya gönüllü olarak katıldık. Balıkesir'deki eğitim seviyesinin ve bu programların kalitesinin arttırılması için böyle bir çalıştaya Milli Eğitim'le beraber karar verilmişti. Biz de bu çalışmada öğretmenlerimizle beraber gönüllü olarak çalışıyoruz. Umut ediyoruz ki çok güzel sonuçlar çıktı. Bu sonuçların da değerlendirilmesi ve Ankara'ya bunların iletilmesi için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Peki, şimdi 9. sınıfların müfredatı değişecek dediniz. Bu değişikliklerin nasıl işte öğrenciye yansıtılacağıyla ilgili çalışmalarınız devam ediyor. Peki siz olumlu mu buluyorsunuz yapılan değişiklikleri?
Yani şimdi konu bazında, ünite bazında bakıyoruz. Bazı konularda tüm öğretmenlerimiz de aynı görüşteler. Hani konuların bazılarının kaldırılması, bazılarının çıkartılması tabii ki olumlu yanları var. Öğrenciler için hafifletilmiş bir program. Ama tabii her konu için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Bunu da zaten çalışma sonunda bir rapor olarak sunacağız.
Evet, hafifletilmesi istendiği gibi hafifletildiğinde önümüzdeki yapılacak üniversite sınavlarında o öğrenciler hafifletilirse orada duvara toslar gibi toslar. Onun için fazla hafifletilmesi de pek o kadar uygun kaçmaz şeklinde görüşler var. Siz ne diyorsunuz?
Valla programlara göre sınavın olması gerekiyor zaten. Eğer biz Milli Eğitim'in programı, müfredat neyse ona göre soruları sormalıyız.
Evet. Bu yıl özellikle çok zor olduğunu ifade ediyorlar soruların.
Valla
Zor dediler. Şimdi diğer sınıflarda da evet.
yani öğrenciye göre, okulun durumuna göre farklı düşünülebilir yani.
Evet. Peki mantalite anlamında da bir takım değişiklikler olacak mı? Şimdi çok mu yükleniliyor çocuğa, öğrencilere de başarı oranı özellikle sizin derslerinizde az oluyor? Yoksa tam manasıyla çocuklar konsantre olamıyor mu? Burada hemen tabii bir iki cümleyle.
Valla yani öğrencilerin ilkokuldan geldiklerinde öğrenciler zehir gibi. Ortaokula ve liseye geldiklerinde aslında başarıları düşüyor gibi algılanabiliyor. Ama bu tabii programların aşırı yoğun olmasından kaynaklanıyor da olabilir. Ya da biz ilköğretimde çok fazla yükleniyoruz. Çocuklar artık yılgın bir halde geliyorlar orta öğretime. Bundan da kaynaklanıyor olabilir. Bu nedenle programın hafifletilmiş olması daha iyi diye düşünüyorum ben.
Peki şu anda görev yapan bir öğretmen arkadaşımıza geçeyim. Sizin görüşleriniz ne hocamızla konuştuğumuz konular üzerine?
Valla hocam doğru söyledi. Yani hafifletilmesi çok iyi ve biz bunun için de büyük bir çalışma yapıyoruz. Yani gayet uygun gidiyor bence.
Uygun gidiyor diyorsunuz.
Evet, evet, gayet iyi çalışıyoruz.
Evet. Evet. Peki sizi tanıyalım.
Selçuk Miray.
Evet Selçuk Bey.
Yani burada yapılan çalışmalar arkadaşlarla değişik görüşleri paylaştık. Bize de katkısı oldu bu konuda. Yani bu tür yapılacak çalışmalarla programın daha ileriye götüreceğine inanıyorum.
Evet. Peki burada bir takım tespitlerde bulunacaksınız. O tespitler rapor haline getirilecek. Bakanlığa sunulacak anladığım kadarıyla. Size çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Tabii bu sizin bu sıcakta gönüllülük esasına göre bu çalışmaya katılan öğretmenleri de biz de buradan tebrik ediyoruz ve herkese, çünkü bizim çocuklarımızın öğretmenleri, onların kendilerini bir nebze de olsa bu yaz gününde emek verip geliştirmeleri bizim çocuklarımıza yansıyacak. Onun için hepinize teşekkür ediyoruz. Mürsel Hocam, son olarak ifade etmek istediğiniz var mı? Bir söylemek istediğiniz?
Ben bu çalışmanın Balıkesir eğitim kalitesine de hem akademik başarıya hem de öğretmen yeterliliklerine değer katacağına inanıyorum. Bu noktada Balıkesir Üniversitemizin öğretim üyelerine teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Hepsi gönüllü olarak ta başından beri sürecin içindeler. Öğretmenlerimizin hepsi online başvuruyla buradalar ve gönüllü oldular. Hiçbir zorunluluk yok. Gönüllü olarak katıldılar. Yine gönüllü şekilde 3 günlük bir çalışmayı yürütecekler. Basın mensuplarına ve size de teşekkür ederim. Bu çalışmayı Balıkesir kamuoyuna da taşıdığınız için.
Peki. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü günlerin getirdiği programının sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.